Baba olmak her erkek için farklı bir sosyal rol getirir. Kadınlar için anne olmak, erkekler için baba olmaktan daha önce başlar. Bu durum kişiden kişiye farklılık gösterir. Bazı erkekler eşleriyle birlikte aşerme sürecini de yaşarlar. Eşini çok seven ve eş duyum yaşayan erkeklerde mide bulantısı, kokulara duyarlılık, yemek seçme gibi özellikler görülebilir. Bazıları ise endişeli bir bekleyiş içinde olurlar. Çocuklarının doğum sürecine katılmak dahi onları korkutur. Bir grup erkek ise çocuğunu eline aldıktan sonra bile hiçbir şey hissetmeyebilir. Kimi erkekler ne yapacağını bilmiyor olabilirler ve her şeyi annenin yapmasını beklerler. Hiç çocuk sevmeyen erkekler de vardır. Çoğunlukla sorumluluk almaktan kaçarlar. Anne, hamilelik sürecini bedeninde yaşadığı için babaya göre daha erken yeni bir sorumluluğu alabilir. Babalık, çoğunlukla doğduktan sonra alınan sorumluluk ve verilen emekle gelişir. Bazı erkekler, baba olmayı çok ister ama çocuğun sorumluluğunu almaya hazır olmayabilirler. Çocuksuz olan hayatları ve özgürlükleri kısıtlansın istemezler, bu durumda baba olmaya hazır değildirler. Dünyaya çocuk getirme sorumluluğunu almak, kişinin sorun çözme becerilerinin gelişmiş olması, olgunlaşması, kendine güveni, kariyer planının yapılmış olması ve hayatla ilgili hedefleriyle bağlantılıdır. Yaşantısını kontrol edebilen erkek, ben baba olmaya hazırım, diyebilir ve çocuk isteyebilir. İstenen bebek de mutlu bir şekilde büyür. Sadece babasından gördüğü gibi davranan, baba olmanın kendisi için manevi getirisini bilmeyen, çocukları gelecek garantisi gibi düşünen, kendi işinin devamı gibi gören, kendi amaçlarının gerçekleşmesine katkı yapmasını bekleyen ailelerin de baba olmak ve anne olmak tanımlarını sorgulamaları gerekir. Çocuk sahibi olmak ve ona bakmak, maddi, manevi ve fiziksel olarak güçlü olmayı gerektirir. Kişi, düzenini kurduğu zaman çocuk sahibi olabilir. Çocuğuyla hem oynayan hem gelişen hem de onu cesaretlendiren baba, iyi babadır. Anne, babayla çocuk arasına asla girmemeli, babasına saygı duymasını öğretmeli ve onunla birlikte her zaman aynı tutumda olmalıdır.